Ekranları başındaki izleyicilerimize stüdyodaki birbirinden tatlı, birbirinden ponçik, birbirinden tonto ponçik, birbirinden efendim söyleyeyim şık, birbirinden özenmiş özenmiş, Allah'ım sabahın köründe gelmiş bütün stüdyodaki konuklarımıza.
Ponçik. Ekran başında. Ekran başında bizi izleyen.
Onu söyledim.
Dünyadan. Uzaydan izliyorlar bizi kız bizi.
Abarttın sen, abarttın.
Ha?
İzleniyorsa o kadar havaya girme.
O uçak vardı ya kayboldu, onu uzaylılar kaçırmış diye haber çıktı.
O kadar havaya girme. Of, bir anons yapacağız. Yani bir insan bir anonsun içine ancak böyle bir limon sıkabilir.
Ne bileyim aklıma o geldi. Şu anda o geldi. Güzel lafla. <laughs>
Günaydın! Evet.
Bugünkü konuğumuz hepimizin çok sevdiği, bize her geldiğinde çok eğlendiğimiz, türkülerinden, şarkılarından, sohbetinden, yemeğinden zevk aldığımız.
Yakılıyoruz, yıkılıyoruz. Bir ona yakılıyoruz, bir bu tarafa yakılıyoruz. Bir oraya yakılıyoruz, bir buraya yakılıyoruz.
Geçen geldiğinde Besni şey yapmıştı. Besni testi neydi lan?
Besni testi kebabı. Neydi? Öyle bir şeydi.
Besni şey yapmıştı. Şimdi Besni tava yapacak.
Besni kebabı.
Başka bir şey yapacak.
O program bitti.
Başka bir et yemeği yapacak.
Biz 1,5 saat burada yemek yedik. Hatırlıyor musun o programın sonunda?
Hay ya, çok. Latif Doğan bizlerle az sonra burada olacak. Çok küçük, çok küçük bir hatırlatmamız var. Programımızda söylemiştik bu sene sürprizlerimiz var diye. Sizler bizi evlerinizde çağıracaksınız. Biz de günlere gün yapan var mı? Gün yapan var mı burada hanımlar? Yapan varsa çağırıyorsunuz.
Düşünsene, kimse gün yapmıyor mu burada? Kısır, börek, çörek evde pişirip çay dedikodu yok mu?
Bunlar program program dolaşıyor. Sabah başlıyor dolaşmaya.
Evde gün ya.
Akşama kadar.
Var mı?
O zaman ilk gün kim yapacaksa bizi çağırsın.
Var, varsa.
Günlere gidiyoruz ve size de bir sürprizimiz var.
Varsa işte. Tabii.
Bir tane mis gibi altın takıyoruz size.
Tabii ama ufak böyle eğlenceli bir yarışma yapıyoruz. O yarışmanın sonunda da altın gününde efendim böyle temsili şey olaraktan bir altın evi.
Bugün
Bugün çok tonton birinin evine gittik efendim. Ne oluyor ya?
Rana teyzemize gittik. Rana ablamıza gittik. Ablamız, teyzemiz. Çünkü o kadar şekerler ki.
Çok iyi tanıyorsunuz. Çok tatlılar ya. Ama neler yaptık. Az sonra yeni bölümümüz ilk defa bugün Her Şey Dahil'de yayınlanacak.
Aerobik yaptık.
Eminim siz de çok seveceksiniz. Eğer severseniz, eğer bizi de seviyorsanız evlerinize davet ederseniz gelebiliriz.
Telefon numaralarımız 6 10 6 10 8.
Dur bakayım bir şey soracağım. Birazcık hatırlayalım. Numaralara bakarken bir yandan da neler yaptık o altın günde. Şöyle bir bakalım.
He ya, ben de merak ediyorum. Ben de izlemedim.
Şöyle bakalım, şöyle bakalım.
Bir bakalım.
Hanımlar, müjde! Alişan ve Çağla Şikel altın günlerinizi şenlendiriyor.
Hayatım çok küçük. 19 yaşında.
Kaç yaşında? 19 mu?
19 yaşında.
19'a. 22 ila 30 arası.
Koça girdi.
Alişan'a kısmet aranan, salsa ve aerobikle coşulan, dualarla sofraya oturulan,
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi açtır, nimeti taşır, Mekke'yi Medine'yi dolaştır.
birbirinden renkli yarışmaların yapıldığı Alişanlı Çağla Şikelli Altın Günü birazdan her şey dahilde.
Gezme ceylan bu dağlarda, seni ağlarlar. Siz çağırın, biz geliyoruz.
Geliyoruz.
Ama görüyorum ki gözlerinizde hala bir sabah mahmurluğu, hala bir sabah yorgunluğu. Ekran başında bizi izleyenler de uyansın diye rejiden bakın ne geliyor. Rejiden geliyor. Bir dakika, rejiden geliyor.
Hayır hayır, bir dakika. Bugün bu yetmez.
Bugün gelsin.
Yalnız ben seyircilerimizden de destek istiyorum. Hayır dur. Uyanmayan elini kaldırsın. Ama bak hazırlıklı olun. Uyanmayan elini kaldırsın.
Siz uyandınız yani.
Hepiniz uyandınız değil mi?
Evet, göreceğiz bakalım.
O zaman hepiniz uyandıysanız bu şarkıyla herkes ayağa kalkıyor.
Gelsin müzik.
Haydi bakayım.